İnsanlık tarihi boyunca bilgi bir meşale gibi elden ele aktarıldı. Mağara duvarlarından kütüphanelere, kitaplardan ekranlara, her çağ bilginin yolunu yeniden tanımladı. Bugün o meşale dijital bir ışığa dönüştü. Artık bilgi yalnızca kütüphanelerde değil, her ekranda, her ağda, her zihinle bağlantı kuran bir evrende yaşıyor. Bu dönüşüm yalnızca teknolojik değil, zihinsel bir devrim. Öğrenmenin sınırları artık dört duvarla değil, erişimle çiziliyor. Öğrenciler yalnız değil artık. Yanlarında düşünen, analiz eden, öneriler sunan bir zeka var. Yapay zekâ. Öğretmenler bilgiyi yalnızca aktaran değil, onu dijital evrende yeniden şekillendiren rehberlere dönüştü. Her etkileşim, her soru, her veri yapay zekâ sayesinde bir öğrenme döngüsüne dönüşüyor. Artık bilgi beklemiyor. Anında erişiliyor, paylaşılıyor, anlam kazanıyor. Bu çağda eğitim bir hedef değil, sonsuz bir yolculuk. Her cihaz bir sınıf, her bağlantı bir fırsat, her öğrenci bir potansiyel bilim insanı. Dijital zekâ, insan zekasının rakibi değil, onun en güçlü ortağı. Çünkü öğrenmenin geleceği insanın merakıyla yapay zekânın rehberliğinde birleşiyor. Bu dijital zekanın çağı, bu bilginin yeni rotası. Eğitim her yerde. Anadolu Üniversitesi Dijital Erişim Vizyonu.